İnceleyeceğimiz ürünün kutusu bu. Double E firmasının e, damperli kamyonu Volvo A kırk G olarak geçiyor. E, direkt kutu açılışıyla uğraşmayacağım. Direkt ürüne geçiyorum. Volvo A kırk G denilen damperli kamyonu. E, bu altı çarpı altı bir kamyon bu arada. Süspansiyonları var. Her tekere ayrı süspansiyon koymuşlar. Onu söyleyelim burada. Ve ön kısımda şöyle yaptığımda hafif esnetiyor. Ve bunun güzel tarafı yaklaşık kırk beş kırk kırk beş derece civarında şöyle yatabiliyor. Ortadan kırılmalı. Sağa sola giderken de şu kafa kısmı sola ya da sağa gidiyor. Burada dişli sistemi var. Bunları bu arada bütün aktarma organları metal ama bunun şu dış plastikleri, damper kısmı e, plastik arkadaşlar. E, bu da bir on dört boyutunda. dört kilo beş kilo yük alabiliyor buraya, yük taşıyabiliyor. altı çarpı altı olduğu için kırk kırk beş derece yükseklere çıkabiliyor. Işıklandırmaları falan, bütün ışıklandırmaları çalışıyor. Aynı zamanda ses de var. Cihazı çalıştırdığımızda ses çıkıyor. Evet, şimdi cihazı çalıştıracağım. İlk önce kumandanın o kumandadan ona getiriyorum. Sonra bunun pini şarj edip takmıştık. Şurayı açıyorum. Evet, şimdi şurada bir power düğmesi var. Buna basıyorum. Evet, sesi duyuyorsunuz. Çalıştırma sesi bu. Şöyle çevireyim. Bakın burada ışıkları yanıyor. Şurada da ışığı yanıyor. Tepe ikaz lambası. Şimdi bunda şöyle bir olay var. Kumanda bu şekilde. Şimdi ileri yaptığımda bakın ileri geri. Geri giderken bu arada arkadaşlar ses çıkarıyor. Bakın geri basıyorum. Bu arada yavaş yaptığınızda yavaş, hızlı yaptığınızda hızlı oluyor. Mesela ileri doğru yavaş yapayım. Daha basayım. Çok da hızlı gidiyor. Bayağı hızlı gidiyor. Bunların oynamaları ile ilgili hepsini göstereceğim. Bu ileri geri, bu da sağ ve sol. Bu arada sağa sola giderken sinyal veriyor arkadaşlar. Tık tık ses geliyor. Evet. Sonra burada bir kornamız var. Işıklarımız var. Buradan istersen ışıkları kapatabiliyoruz. Bir daha bastığımızda ışıklar yanıyor. Bir de kornamız var şöyle. Bayağı zevkli. Evet. <laughs> Sonra şimdi damperi kaldırmaya gösterelim. Damper şöyle. Şuradan da alabilir misin? Evet, damper böyle kalktı. Evet, şimdi damperi indiriyoruz. Yani birebir ölçekli Volvo'nun A kırk G kamyonu. Yani bu da efsane bir alet. Yani lastikler yumuşak bu arada. Bayağı iyi tırmanıyor. Bakın şu anda araba çalışıyor. İstop etmek istediğimizde de basıyoruz. Tekrar basıp tutalım.
Ve istop etti. <laughs> Muazzam ya. Çok iyi.
Neden aldığını şimdi anlıyorum abi.
Ha?
Neden aldığını şimdi anlıyorum.
Değil mi?
Baksana. Alex de izliyor.
Araba çalıştı Hüseyin.
Aynen öyle.
E,
Ağır mı geldi biraz?
yo ağır gelmedi. Pati çekiyor da ben dökmek istememeye, dökmemeye çalışıyorum ya. Baksana götürüyor abi. Bunu nereye koyalım?
Buraya. Tümsek yapalım buraya çıkalım ya.
Tamam.
Ben çekileyim.
Normal kamyon olsaymış oynanmazmış ha.
Yok abi. Takılı kalırmış ya.
Aynen.
Net yani takılı, takılı kalırmış.
Ters girdik lan. <laughs> Geri geri girmemiz lazım. Buraya döküyorum ha.
Aynen.
Oha. Bayağı da çıktı. Şey oldu ya, ters olduğu için biraz dökülmüyor. Yani arkası yüksekte kaldı. Ama döktüm hepsini.
Döküldü ya.